Berrin Çakin Güç, minyatür sanatçısı. Kullandığı farklı malzemeler ve işlediği konularla minyatür sanatına farklı bir bakış sunuyor. Mimar Sinan Üniversitesi'nde tezhip eğitimi alan sanatçı, Faruk Taşkale'den tezhip, Ali Alparslan'dan Hüsnü Hat, Taner Alakuş ve Yakup Cem'den minyatür, Kaya Üçer'den kalem işi dersleri aldı. Minyatürde klasik üslubu muhafaza ederek çağdaş eserler ortaya koyan Güç, heykel sanatından ilham alıyor.
Eşim heykeltıraş, onun bana çok büyük katkısı var. Onun sayesinde hani evet okul eğitimimde modern bakışım çok büyük bir yarar var ama eşimin de bana o yönden ekstra destek olması bakış açımı daha bir değiştiriyor. Yani sürekli klasik formların içerisinde değilim. Atölyede bir taraftan da o çalışmalar da gözümün önünde olunca alıp onun çalışmalarını da kullanıyorum. Ondan malzeme desteği alıyorum. Bazı malzemelerde onun işçiliğini kullanıyorum. Yani o bir bölümünü yapıyor, üzerine ben eklememi yapıyorum, tekrar devam ediyor. Ortaklaşa o çalışmalar da tasarımlara çok etki ediyor.
Eserlerinde İstanbul temasına odaklanan sanatçı, epoksi, ahşap ve mermer gibi farklı malzemelerle üretimlerini gerçekleştiriyor.
Konu olarak İstanbul çalışmayı çok seviyorum. Galata, genelde beni zaten Galatacı diye biliyorlar. Ben Galata çalışmanın hayranıyım. Birçok çalışmamın bir köşesinde mutlaka Galata'yı görüyorlar. Yavaş yavaş malzeme dahil olmak üzere klasikten uzaklaştım. En klasik minyatürde altın vardır. Zeminde akrilikle bu sıvama boyamalar vardır. Ben oradan çekip kendimi altın evet gene kullanıyorum ama sulu boya ağırlıkla çalışmayı seviyorum. Daha özgür, daha keyifli, renkle istediğim gibi oynayabiliyorum. Ekstra eşim aracılığıyla dediğim malzemelerden epoksi var. Mermer kullanıyorum. Eşimin şekillendirdiği heykellerin içlerine hapsediyorum o epoksiyi. Onu kullanıyorum. Ahşap kaplamalar vardır. O malzemenin üzerine gene eşimin yönlendirmesiyle bak bu tarz malzemeler var diye ki ben meslek lisesinde mobilya dekorasyon mezunuyum. Oradan o malzemeyi fazlasıyla biliyorum direkt ağaç işleri işinde. Onun üzerine incecik zımparayı atıp kağıt gibi kullandım.
Eserlerinde rastlantısal temalara yer veren Güç, son dönemde hayvanlar üzerine çalışıyor.
Okuduğumuz bir destandan veya bir hikayeden etkilenip onu resme çevirmek değil, o anki yaşadığım ruh halim neyse o anı yansıtmayı seviyorum. Yani illaki budur diye hiçbir zaman bir şekillendirmem olmadı. Çalışmalarımda o farklılıklar oradan dolayı var. Bir sürecim var. Bu aralar mesela hayvanlara takmış durumdayım. Onlar üzerinden gidiyorum. Onları ince ince işlemek hoşuma gidiyor. Onların hikayelerini yakalamak hoşuma gidiyor. Onları yaparken araya böyle sanatlara yapılan yasaklamalara dair küçük bir göndermeli bir çalışma da girdi. Onlar hatta pandemi döneminde yaptığım o sürecin verdiği bir ruhsal çalışmalardı. Arada o tarz çıktı. Klasik altyapıyı hissedilen, yani onun klasikte minyatür sanatçısı olduğumu çizgilerimden hissedilen ama mutlaka modern günümüzden artık bir şeylerin olduğu bir sanatçı olmak istiyorum ben.
Berrin Çakin Güç, sanat üretimlerinin yanı sıra kendi atölyesinde eğitimler de veriyor.